Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's dördün ikinci bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Biliyorsunuz arkadaşlar, dün çok şanslıydık. Yani oyun bug'a girmişti resmen. Şansa geçmiştik. Şimdi dördüncü bölüme devam edelim. Dördüncü night. Koş. Gelmiş bile. Ananı s- Ay, korktum. Ay, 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 ödüm patladı. Ah. Arkadaşlar, korktum. Dikkat. Geldi. Kapıyorum kapıyı, ses duydum biraz. Ayak sesleri. Güzel. Bir oldu. Chucky. Ay pardon, Chica. <laughs> Ne Chucky'si? Chica'ya resmen Chucky dedim.
Üç tane. Bu ne? Taktik bu arkadaşlar. Kapıyı ilk başta kapatıyorsunuz. Bakıyorsunuz, sonra yine kapatıyorsunuz. Baktığınızda. Aa, Foxy! Foxy vardı orada. Gelmiş olabilir, bakalım. Ay yok. Chica, da, Chica yüzde yüz geldi. Bayağı bekledik çünkü. Güzel. Eyvah. Lan. Ananı. Ay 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 ay. Korktum. Arkadaki ışıklar niye gidiyor? Git. Hadi. Ben sesleri pek duymuyorum. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey oldu yine. Yine bir şey oldu. Jumpscare. Ne oldu? Arkadaşlar. Ne oldu? Evet. Yürüme sesleri geliyor. Arkadaşlar. Yine oyun bug'a girdi. Nasıl bir gülüş Allah'ını seversen. Arkadaşlar dünkü gibi oyun bug'a girdi. Ve ben bu bug sayesinde oyunu geçiyorum. Ana. Çok iyi değil mi? Bu bug sayesinde oyunu geçebiliyorum. <laughs> Arkadaki ayılara bakmayacağım artık o zaman. Arkadaki ayılara bakmayınca ışık tamamen gidiyor arkadaşlar. Işık tamamen gittiği zaman da ışık tamamen gittiği zaman da <laughs> böyle oluyor işte. O da şanslıyım lan. Harbi.
F NAF dördü iki videoda bitiren ilk kişi. Abi bakıyorum videolara. Adamlar bir videoda birinci ve ikinci günü zor bitiriyorlar. Çünkü ilk defa oynuyorlar ya. Benim bu oyunu ilk defa oynayışım değil arkadaşlar. Ben eskiden de oynamıştım bu oyunu ama birinci günü bile geçemiyordum. Ha pardon, ikinci bölümü bile geçe. İkinci günü ya, bölümü ne? İkinci günü bile geçemiyordum. Yani bu taktiği bulmasaydım belki biz hala ikinci gündeydik. Dördüncü gün bu. Bekliyoruz. Sıkıcı oldu yani video yine. Biraz da bağırmam lazım çünkü videolarıma bakıyorum arkadaşlar. Sesim çok kısık geliyor. Ve böyle bağırıyorum. Bir de videoyu sabah çekiyorum. O kadar bağırırsam annem babam oğlum ne kadar bağırıyorsun lan diye gelirler. Sabah sabah altı buçuk ya resmen. Altı buçukta çekiyorum. Şimdi altı buçukta videomu çekiyorum. Sabah dokuz on gibi yüklüyorum yani videoları. Hadi bitsin artık. Aha arkadaşlar bir de bu videonun bu tarafını geçebilirsiniz. <laughs> Bak şimdi fotoğrafta Foxy'yi gösterdi. Bir gün. Bir de burada ne yazdığını da anlayabildim çok şükür. Partiye bir gün kalır. Please let me out. Ana biz kilitlemişler. Please lütfen. Lütfen kapıyı açın diyor herhalde. Ne istiyorlar bizden ya? Şerefsizler. yirmi olana kadar bu çok uzatıyor çünkü. Oho abi dalga geçiyorsun sen ya. Ses kısacağım bir dakika. Lan ne oldu? Ana dur. <laughs> Oyundan çıktım. <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktım. Dın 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 dın. Beşinci gün. Uy.
Evet. O ne be? Ana. Aa, o neydi? Freddy miydi o? Hangi karakterdi? Aa. Ana. Beşinci günde o karakter geliyor. Hmm. Bonnie, Chica ve Foxy yok herhalde. Bir de Freddy. Bunlar geldiği zaman kapıyı kapatacağım. Ah, lan! Kapıyı kapattım ya. Kapıyı kapattım. E, dalga mı geçiyorsun abi? Dur lan, beşinci günü geçeceğim. Geçeceğim beşinci günü. Ben taktım mı takarım. <gasps> Son anda. Ya. Kesin bu. Bu ne be? O neydi? Kafasını gördüm. Kapı kapıyı bir oldu. Beş saatimiz var.
Arkada mı? Yok. Nereye gitti? Yok hiçbir yerde. Ses duydum. Onun gitmesi için ona öyle ışık tutacağız. Görmediğim karakterler var bu oyunda. Bir de bir sürü. Mangle, Nightmare, bir de Nightmare Mario'ymuş arkadaşlar o karakterin adı. Siyah puppet gibi. O neydi? Gitti. Allah. Ay korkuyorum ya. Şu sağ tarafa hiç bakmadım. Korkuyorum. O ne Allah'ını seversen. üç saatimiz kaldı. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ay, ya hayır ya. Of. Jumpscare yedik. Abi bak, Five Nights at Freddy's biri bitirdik, ikiyi bitirdik, üçü bitirdik, dördü bitireceğiz oğlum. Belki bu videoda bitireceğim. Dördüncü gününü de bitirdik bugün. Şimdi beşinci gündeyiz. Zor. Beşinci gün. Hızlı olmalıyım. Çembere yakın olmalı elim. on iki şu an. Son anda. Ha, bir tane kapatmak yetiyormuş. Dur kapıya. Oh, oh, son anda.
Korkuyorum. Ay. Tamam. Hızlı olmalıyız. Bir oldu. Ya. Çok, oyun çok korkunç. Harbi oyun çok korkunç. Ya, ya. Abi. Ya. Salak gibi gittim orada ya. Geçeceğim ben. Ben taktım mı tak. Arkadaşlar F N A F dördü bitirdikten sonra F N A F Sister Location'ı oynayacağız. O da zor bir oyun. Şimdi gelmez. Ama orta tarafa da bakalım. Yürüme sesleri duydum. Yürüme sesleri sol taraftan. Bak demedim mi? Yok. Arka tarafa da bakalım. Orta tarafa bakmıyorum çok. Çok yakınlaşmış. Benim kabusum var. Hı. Bir oldu saat. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Bir oldu. Çok iyi gitmiyoruz. Beş saatimiz var daha. Korkuyorum. Bir anda atlıyormuş üstüme. Senin ağzını. Orta tarafa bakacağım şimdi. Çok bakmıyorum orta tarafa. Orta tarafa çünkü gelmiyor. Sağdan soldan bir de arkama çok geliyor. Bir de arkadaşlar bu oyunda Nightmare de var da Nightmare gelecek mi acaba? Bir de o Nightmare'yi çok merak ediyorum. Nasıl bir karakter? Aslında onu Ultimate Custom Night'ta görmüştük. Ama jumpscare'ı nasıl acaba? Güzel gitti. Çok iyi. Burada da yok. Orta tarafa bakalım artık. Arada bir bakacağım. İki oldu. dört saat var daha. Lan! Niye? Niye öldüm? Abi niye öldüm? O çok saçma. Niye öldüm? Kapattım kapıyı.
Bak gelmiş. Konsantre olmam lazım. Bir dakika. Heh. Kulaklığı takmaya çalışıyordum da. Ha, pardon ya. Ay, korktum. Ya da yok, video bu kadar olsun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atıp abone olun. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bir dakika bekleyin. Bir dakika bekler misiniz? Çıktın mı sen? Görüşürüz. Bye bye.